Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gavur Sever ve arkadaşım Bismix. Bugün sizlerle beraber bed wars çekiyorum. Önceden challenge yapalım dedik ama adam Regedit falan açmış. Yani çok sıkıntı oluyordu. Challenge'ımızı ileriye bıraktık. Yani bugünlük normal oynayacağız gençler.
Aynen ya, ben yol yapmaya başlarım, sen şey yaparsın kanka.
Ben de arkana gidelim. Orta hızda yap da düşme ama.
Çıkayım
Çıkan takım hangi takım acaba?
her zaman kanka.
Turkuaz olduğumuz neredeyse çoğu el kazanıyoruz. Güzel düştüm galiba.
Aynen kanka. Ben de kazanıyoruz ya, biraz avans vererek istedik adama. Bakayım adamlar zaten yola başlamamıştı daha ya. Bizde yani. Şöyle, bekle geleceğim ben. Hiç.
Gençler bu taktiği bak çok iyidir. İlk siz başlayın yola, kazanırsınız.
Aynen ya. Bir kere adamın üstünde olduğun için hikmet. Şey yani.
Bloğum bitti.
Bekle geliyorum. Uzaya yol yapmana gerek yoktu kanka.
Doldurmaya yüzü.
Sonra fall damage'den ölüyoruz bildiğin gibi.
Bak tam şuraya yapmak istedim.
Çiçek şey, yukarıdaki binaya mı? Ya dur dur şurayı genişleteyim.
Atlayacak kafama, atlayacak kafama. Sen ileriye doğru yol yap, atlayacak kafama. Cıbıl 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 vuracağım.
Ya sen atlasana lan, T N T var bende. Helal. Bak <laughs> T N T de bize gelmedi ki. Gel şuraya gidelim kanka. Gel. Oğlum şuraya atla da az fall damage alarak gitti.
Oh çok kötü canım az.
Dur ben kıracağım oğlum, senin canın yetmez onu kırmaya diye.
Canım az zaten. Düştüğüm gibi ölüyorum.
Ya aslında o, o adam var ya, bak atlasın oraya bir. Hop, beni attılar kanka.
Ben de öldüm, çok az canım vardı. Gençler kusura bakmayın, e, telefonda bildirim sesi geldi. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın gençler.
Aa hadi ya.
yüz abonede çekilişimiz var. Her zaman şey yapıyoruz ama video izlenmiyor ki gençler. İzlense abone olacağınızı düşünüyorum. Yani güzel içeriklerimiz var. Bed wars yani farklı bir içerik. Güzel videolar çekiyoruz.
Çok farklı bir içerik yani, biliyorsunuz Bed Wars Türkiye'de yok yani, biliyor musun?
Aynen o kadar farklı. Aynen öyle. Premium çekiliş yapacağız yüz abone yüz abone dediğimiz gibi.
Şimdi toplam görüntülenme sayımızı söyleyelim. Şimdi size.
Daha yirmi otuzdur. Hatta daha az.
Yok, elli, elli dokuz toplam görüntülenme sayımız.
Oo güzel. Vallahi iyi izlenmişiz.
elli, yanlış hatır.
Abonemiz kaç?
Yok, yirmi dokuzmuş kanka.
Tamam gene iyi.
Abone, yedi abonemiz oldu. Dur bakayım. Daha fazla. Ee, elli üç dakika adam bize geliyor lan diğer taraftan. D H bak bak işte sekiz sekiz. Aa, düştü lan gelirken.
Şu içeridekini ben bir elleyeyim ya.
D H adamlar hoş bir Dia'ya yol yaptı ama tam bir yol değil, sıkıntı orada.
Ha bunlar burada değilmiş ki. Nerede peki?
Kanka eğlendiler lan, eğlendiler de ya.
Ha.
Gel.
Geleceğim bir saniye.
Adam şöyle güzel bir yol yaptı da öldü işte ya.
İki tane daha altın olsun kanka, geleceğim set çekip.
Şimdi çok şuraya şöyle bir ortaya yol var ki.
Sen ortaya yolu yap.
Adam zaten bayağı bir yol yaptı. Bak adam kenara atmış biz almayalım diye. Gel bizi kesip alacakmış. Canım az ama neyse, ben diğer diğerinin içine attım, haberin olsun. Güzel. yedi abonemiz olmuş kanka.
Güzel.
Gençler lütfen abone olun. İzleyen herkes abone olsa çok tadından yenmez ya. İzleyen de yok ama hani izlenileceğimizi düşünüyoruz. Maalesef burada reklam yapmamız gerekiyor SONOYUNCU'da falan. Yani yazmamız gerekiyor gençler.
Aynen yazdık mı biz bu tür reklamı?
Yaz sen. Arada bir yazalım ya. beş dakikada bir. Lazım ki sekiz tane diyen var.
on altı tane emerald'ım var.
Oo.
Gel set çek.
Sen ne yaptın dayı ya?
Şuradan yolu devam ettirsene ya. Diğer türlü uzun oluyor hep. Yolla düşmeyek de kanka gerisine bakarız.
Sen ne yaptın ya?
Şuradan atlayacağım. Of nasıl atladım be. Ya, diye istiyor musun? İşte emerald istiyor musun?
İsterim. Bir dakika.
Al. Sana yeter o kadar.
Eyvallah eyvallah. Böyle takım arkadaşı gençler. Kamu spotu. Mor bize geliyor. Oo, mor ölü, ölümünü hazırladı. Ben mora gidiyorum. İnşallah ortaya yol.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa.
Bize mi kanka?
Hı hı.
Aa bak bize geliyor, bize bize. Ya ben bir takıma gideyim, sen bir takıma git kanka.
Ben mora gidiyorum.
Ee, ben şeye gidiyorum kanka. Karar vermedim zaten.
Patlatacak bir şeyim yok ama. Dur şimdi çıkart.
Kanka mor ortada, mor ortada. Bak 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 bak. Ah bak demir set, demir set çekmişler tamam mı D H?
Biri direkt bize yol yapıyor. Hı.
Daha dokunamıyor. Gelmiş bize gelmeye çalışıyor ya. Allah'ım sen sabır ver bunlara ya Rabbi. Kardeşim bir dokunun önce bir ya. Bir dokunun. De sen
Hala farkın. Aa, gelmiş buraya. Cık, ah be.
ya sen ya sen hiç videoya gitmemişsin ki kanka.
Videomu Dia'ya ha.
Hiçbir diye diyeye gitmemişsin kanka.
<laughs> Gitmedim ki. Sadece bir tanesine gittim kanka. Sen hemen şey Pro dört beş bas. Ben geldi geldi bu arada. Geldi geldi geldi.
Belli kanka. Ya gelsin bir şey olmaz. on dokuz tane diye çıktı bir tanesinden. Aha
Geldi kanka. Lan tam elim mouse'da değil de açmışsın kardeşim, görüyorsun bak vura vura nasıl geliyor.
adam
İmneye bak amına kodumun çocuğu seni. Senin makron bana yemez sökmez.
nerede o nerede?
Öteki tarafta kardeşim.
Ha, bak ortaya gelmiş bir tanesi. Bak de ortaya gelmiş bir tanesi. Bak daha demin dokun, dokundurmadan
Makro ile bile oynayamıyorlar kanka. Basa basa geliyor adam.
oğlum D H o o o D H ölüyordum az kalsın.
Ben de gidiyorum onlara.
Ah, bir canlı.
Tamam makro makro fena. Gençler şimdi makro değil falan demeyin ha.
Mor mu?
Adam o kadar güzel oyuncu ki. Hem çok güzel C P S yaparak hem de şey mi yapacak?
Mor mu?
Evet.
Mor mu? Hı. Kanka bende yirmi üç tane var ya. yirmi üç diye.
Elimle atmaya çalışıyorum gençler.
Oğlum adamlar yolu yapmış D H. Ha.
At lan düş artık amına kodum. <laughs> Ya yeter düş artık. Lan siktir git ibne. Düşmedi hala ya. Bu ne ya? Bu ne amına koyayım ya?
D H e,
Yarım saat boyunca vurdum herifi. Vursam öldürmüştüm ya. Siktirsin gitsin ya.
dokunamadı ya.
Orospu çocuğu ya.
Canım azdı var ya, dokunsa gitmiş. Ya dur ben kanka ben geçeceğim D H.
Sonra niye küfür ediyorsun? Geliyor diğeri, diğeri geliyor, diğeri geldi, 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 geldi. Gel bakayım dur, çık çık çık.
Nerede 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 nerede?
Ebesinin amına göstereceğim ben şimdi.
Ya sen onu tutsana bir kanka ya. Ben kırayım bunları kanka tamam mı? Ya sen kanka bak makro olan buydu galiba kanka.
Diğeri de.
Gel oğlum, ben pes etmem, gel.
Ya sen kanka öldür ya öldürecek misin kanka?
Beni öldürecek kanka, ben blok koymaya çalıştım önüne ama şey olmadı.
Ya bir tane vursan ölür be. Bir tane vursan ölür be. Bir tane.
Ananı sikeyim ya. Üf, sıfır canı kaldı orospu çocuğu, sikeyim sizi mor. Buradan beni izliyorsanız amınıza koyayım ya. Şunu yapmayın ya. Açmış direkt gecede ibne. Piç.
Ya ben kıracağım bunları ya kanka.
Dur bekle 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 bir dakika bir dakika geliyorum.
Ya de ya kanka bekleyemeyeceğiz kanka, ne yapalım? Kader. Kaderde varsa blokuma vurursun.
Gençler, oyunu kazanma ihtimalimiz var ama gerçekten böyle beni küfür ettiriyorlar ya. Beni küfür ettiriyorlar. Bana.
Bana seni yazanlar.
Tek gitmeyecektim bak. Video çıksın lütfen.
Oğlum bu ne ya? Balona balona düştüm ya, lanet olsun, lanet olsun.
Tek gitmeyecektim. Geride dur.
Bak.
Kaç sen kaç, geldim ben de.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Hop şöyle bir şöyle.
Ben geldim buradayım.
Gap yiyeceğim şurada bir tane kanka, sonra kıracağız bunları diğer. İyi izle bak.
T N T'm var mı?
Var var. T N T'm var.
At sen T N T at.
Bir de adı.
Bir eledim. Diğerini de eledim.
Ya dur, baltam var, baltam var.
At T N T, at T N T.
Gel, gel kaçak kanka, gel kaçak. Gel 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 gel. Gel kaçak gel.
Gel şunları böyle bir vura vura öldüreyim.
Oğlum gel kaçak diyorum sana, sen gitmişsin adamlar öleceksin sonra bak. Şşt şşt ya çık çık. Hop. Oğlum nasıl düştüm ya? Nasıl düşüyorum?
Kardeşim vura vura geliyorsun. Makroyu açmışsın. Sen siktir git. Ben şunu da öldürüp bir dakika. Oyunu kapatacağım. Evet dur devam edelim videoya ya. Öldürdüm işte.
Hayır bak bak bak. Aslında mesela o ben nasıl vuruyor oradan, nasıl ya? Ben bir şey demeyeceğim ya.
Regedit var, adam sekmiyor ki yarım saat. Orospu çocuğu ya.
Ya indireceğim Regis'i en sonunda biliyor musun ya?
Amına kodum.
Ama yakışık.
Gençler bak şu son oyuncuyu anlamıyorum. Sürekli her videomda belirtiyorum. Bu ne ya? Oh siktir.
Hı.
<laughs> on yedi tane diamond oldu. Ananı. Uf.
Pro dört bas.
Düşüyordum. Prot üç müydük biz?
Hı hı.
Oo mis. Tamam şimdi büyük ihtimal oyunu kazanacağız. İnşallah aşağı düşmezsin, kazanırız.
Moralenmiş.
Öyledim. Kestim iki ibneyi de.
Bak D H ilk videomuz yirmi görüntülenme, ikinci videomuz dokuz görüntülenme olmuş.
Güzel güzel. Gençler yavaş yavaş. Eğer görüntüleyen abone olsa emin olun biz videolara devam edeceğiz gençler yani yaşadığımız sürece. Mavi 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 çok uzak kaldılar.
D H ikinci videomuz yirmi üç dakika izlenmiş kanka.
Evet kanka, ben mavilere nereden gidebilirim? Kırmızılardan gidebilirim.
D H bakayım maviler nerede biliyor musun kanka?
Kırmızılardan nereden gidebilirim? Burada. Önümde şu an. Şuradan yol yapacağım. Beni şimdi gördü. Ortaya biraz oyalansın ya da dur dur ya. Hiç niye?
Ya gel kesersin kesersin kanka.
Aa hiç niye uğraştırıyorum ki, dur dur zaten. Beşer beşer alayım şunları.
Ya adam arkanda ya. Gel kes şunu da kurtul ya.
Bekle tamam gelsin. Onu da keseceğim.
Gel kes de kurtul kanka. Bak emerald'ları topluyor ha.
Keseceğim keseceğim.
Ya emerald'ları topluyor zekatlar.
İbne misin kardeşim? İbne misin? Nesin ya?
O değil, senin canın gitmiyor. Burada büyük bir adaletsizlik var.
Hmm, hileyim gençler. Hep onlar mı iyileşecek? Öyle yol yapmayacaklar.
Kanka nereye kaçacaksın ki onu merak ediyorum ya.
Oh on iki tane emerald geldi. Oh iki tane pearl alacağım.
Bir de bir sürü görünmezlik de alsam mı acaba? Alayım ya. İbnelik.
Oğlum Pearl al direkt git ya. Bir alt yaramıyor zaten. Pearl atarken gözüküyor.
Gerçi doğru, alırız zaten bunları. Bir de elmas kılıç da çekeyim.
Ya kanka zaten hadi yün nerede ya, hızlı kır.
Çok yaşa.
Elhamdülillah.
Bir pearl. Ee, bir zıplama, bir bundan. Bir tane bundan al. Siktir. Üç tane daha arttı oğlum. Ben ne yapacağım lan? Neyse şurada dursun.
İksir al biraz daha. Biraz daha iksir al ki kenarda dur. Ya da yumurta mumurta at. Yumurta at ya. Yumurta da güzeldir.
Hadi bir yumurta deneyelim. Bir de bir tane daha zıplama aldım gençler.
Yumurta at, zıplaya zıplaya git. Boşuna harcama şey Pearl'ü.
Şunu şunu koy, şunu yerine de. Şimdi şurada bir sürü şeyim var.
Bak de.
Şunu da geçtim. Aa, içmişim lan yanlışlıkla.
Şimdi bakalım.
Yanlışlıkla içmişim. Ama ben korkuyorum şimdi düşeceğim diye gençler. Burası ne bu oğlum? Sanki
Yumurta oğlum o kırmızı ama neyse. Neyse git yavaş yavaş.
ha kırıldı lan. Ben de eğileyim bari.
Adam basit, bak neredeler söyleyeyim mi sana adamlar kanka?
Şöyle kanka.
Yeşil kanka e, mavinin yanında.
Burada mı? Diğer taraf.
Mavinin yan bahçesinde. Mavi base'inde kanka. Yani üçünüz yan yanasınız, anladın mı? Kanka mavi sana doğru geliyor, pus. Ya pus yok, ortaya gidiyor bu. Sen yeş- yeşili öldür ilk önce. Yayı var çünkü onun kanka. Seni zorlar. Ya yayı var yeşilin sen.
O zaman şöyle bir güzellik yapalım ya. Ananı sikeyim, az siktir, tutmadı.
Pearl at.
Tut, ah düşmedi.
Kanka adam görmedi seni de ya, güzel. Aa şimdi gördü.
Ah! Ah tamam. Tamam tamam tamam, gel buraya gel buraya.
Yeni gördü. Sıkıntı yok.
Aldım seni, aldım seni, gel buraya.
Alırsın alırsın.
Bu kadar kolay olacağını da bilmiyordum.
Oğlum hadi hızlı git hızlı. İksirlerin süresi bitmeden git kanka. Tur mavi nerede olduğunu söyleyeyim sana kanka. Mavi şeyde lan. Oğlum base'inde adam.
Benzinde mi?
Ha, geri dönmüş adam. Sen pearl atınca.
Hop.
Bak ya yeşile geliyor, yeşile geliyor kanka. Yeşile geliyor bu sefer de.
Ya amına kodum, bana dalga mı geçiyorsun? Ben oraya giderken şimdi beni atmasın. Ağır söylerim. Neyse bu videoyu büyük ihtimal atarız gençler. Güzel bir oyun oldu çünkü.
Yukarıdan geliyor.
Tamam bir şey yapamazlar. Bak bana atladığında söyle.
Ya kaç yatak kırdın? Atlıyor kanka şu an. Şimdi atladı kanka.
Hop.
Üstünde de ha.
Kanka hiç yatak kırmamışım. dört öldürmem var. üç de son kan. Sen?
Tamam. Altı öldürme, iki yatak kırma.
Güzel. Ben şimdi alışveriş yapıyormuş gibi yapıp hatta alışveriş yapayım. Bir şey olmaz zaten.
Adam gelirse söylerim. Fireball'u var ha. Direkt seni atacak bak sen çıkınca öyle.
Aa öldüm lan. Oha çok iyi oynuyorsun.
Ya zıplama iksirin var mı fazladan?
Yok kanka.
Kardeşim ben seni atacağım buraya.
Gap yedi kanka. Ya video izliyor diye halesene şunu. Ha, diyemezsin doğru mu tam var.
Mutam var, mutam var, mutam.
Kesin arkadaşlar ya şunlar King arası falan. Ya adam bak fireball atacak. Hop, ah be ya.
Aa, hiçbiri tutmadı amına koyayım ya. <laughs> Ya bu nasıl bir iştir ya? Hilal Taşkın.
Videoda reklam yapıyoruz biliyorsunuz başka YouTube kanalı.
Ben hiç izlemedim Hilal Taşkın. Sen izledin mi hiç?
İzledim. Minecraft eviyle falan oynuyor. Buğra K ile.
Kaç abonesi var?
Bakayım. Yüksek ama.
Sen aşağı gelsene yavşak. Öleceğini biliyorsun da. Okla mı öldürüyorsun?
Bakayım kanka.
Bekle.
Kanka iki yüz kırk dokuz bin abonesi var.
İyiymiş.
Şey ya. Oğlum eski günlerdeki gibi izlemiyorum. Mesela Aziz Gaming var. Sen yani ilk, ilk videondaki texture pack'in şeyi.
Gençler güzel oyun oldu. Hı hı.
Hiç şey yani. Ee, nasıl?
Gençler ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir video oldu gençler. Hoşça kalın.
Hmm.